Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takım kuracağız. Takım gücünü yüz yapıp en kötü oyuncuları alıp oyundaki öyle takım kurup başarılı olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Hadi bak şimdi Fransa Ligi'nde mücadele eden bir takım olacak. Hadi yüz olmasın abi. Ya normal kendi takımımızı kurak ya. Arkadaşlar önceki videoda takımımızı kurmuştuk ama oyun silindi, yeni takım kuracağız. Böyle gücü yetmiş beş olsun şöyle. Adı T M F C değil. Res. Yo hayır dur dur. Takım adı ne olsun? Tabii ki de Mero. Stadyumun adı da Mero Stadyum olacak. Hadi Mero Stadyum. Arkadaşlar stadyumun adını ya da koyamayacağız. Lan takım kuramıyor la biz. Jeton yetmiyor, eyvah eyvah eyvah. Jeton kuramıyor. Yetmiyor. Lan. Lan bizim kaç jetonumuz var? Dur. Çıkalım. Bizim oha. Eksi yüz kırk altı coins mi? Abi yok artık. O zaman benim sizden habersizce ben bir takım kurmuştum. Oyun oyun oynuyordum. Bakın benim kurduğum takıma geliyoruz. İbrahimovic, Vinicius, Mbappe. Şovlusu var. Passarella, Buffon, Megafon, Telefon, Gianluigi Buffon neyim var? Yusuf Gültekin alalım. Şunu şöyle. Bu buraya, burada. Ramos oynuyor mu lan burada? Yok, F B lazım. Bakalım başka yok ki. O zaman bunu buraya. Aa, dur lan. Dur dur. Darmiyan'ı sokalım.
Başka ortası yok. Benzema'yı yedekleri alalım. Tamam, başlayalım. Ne maçı? Gilvi'ye Cante Mbappe attı. on birinci dakika. İyi, böyle gidersek bence biz piu piu yapabiliriz. Dominasyon yapmamız lazım. Bu arada yirmi sekiz. Aha iki bir oldu lan. Adamlar attı. Mbappe penaltı için hazırlanıyor. İbrahimovic'e vurdururdum ama İbrahimovic'e vurdurduğum her penaltıyı kaçırdı. Mbappe de kaçırdı. Bizim takımda penaltı atacak adam yok. Aa, attık golü. Tamam, iki iki yaptığımıza göre rahatız. Arkadaşlar bu arada Galatasaray dün Lecce'yi iki bir yendi. Fenerbahçe Lugano'yu dört üç yenmişti. Avrupa Ligi'nde bizi gururlandıracak takımlarımız hala var. Başakşehir ile Trabzon mesela maçı var. Avrupa Ligi'nde onlar kazanırsa ne mutlu bize. Buraya Ramos mu soksam? Yo, en rating diye sokacaktım lan. Hummels çıksın bir girsin. Tamam, iyiyiz. Bu maçı kazanmamız lazım. Hadi gol gelmeyecek galiba. sıfır sıfır bitecek gibi duruyor çünkü gol olmuyor. Aa, Vinicius. Vinicius. Her maçta bizimkilerden bir tanesi gol atmak zorunda gibi bir şey. Şimdi Vinicius attı arkadaşlar. Kaçıncı dakikada attı lan? kırkıncı dakika Vinicius. Ve Vinicius'un golüyle bir sıfır kazanıyor muyuz? iki sıfır kazanıyoruz. Gene Vinicius. Vinicius Show. Kral Show yapıyor. Ligde üçüncüyüz. Burada elendik. üç iki ile rakibimizi şey elemiştik. İkinci lig durumlar böyle. Portekiz Ligi. Aa bak arkadaşlar, burası şöyle Libertadores kupası. Burada şeyler neyim yarışıyor? Brezilya Ligi neyim? Son altı aşaması da burada. Bu Süper United'da. Neyse arkadaşlar bir şey içine bakak ya. Şimdi Rivero Şoğlu sattı. Bir sıfır öndeyiz. Böyle her maçımızın şampiyonluğa gitmeye çalışacak bu sezondan sonrasına bakacak. Bir de bu sezonun şampiyonluğa çalışacak. Arkadaşlar sence iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonun şampiyonu kim olur? Hadi bakayım. Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Herkes abone olmayı unutmasın. Bu arada İbrahimovic attı. İyi. kırk dördüncü dakikada Aziz attı onu. Aziz! Türk mü lan o?
Bir dakika. Maçtan sonra araştırmam lazım. Dur, hangi takımda lan daha demin karşımızda? Bir dakika. Şuradan belli olur. En son yaptığımız iki bir yendik. Rio Ave. Tamam, Rio Ave. Yazalım Aziz. A. Siz. Tamam, bu neler ileri. Arkadaşlar şu Aziz ona bakacağız. Şey, e, nerede lan bizim Aziz? Tunus. O Aziz buralarda bir yerde de nerede? Bak Azizler on dokuz on altı rating Aziz var ya. Neyse biz maçımıza geçelim gene ya. Bulamadık da Aziz'i. Bulamadık. Ya yapma abi, bak şu kadroya yenilir mi? Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza geçelim. Bu sezon bizim ligde gol krallığına bakacağım. Mbappe'miz üçüncü. Vinicius'umuz yedinci. Asist krallığında Mkhitaryan'ımız üçüncü. Ryan Bastoni'miz dokuzuncu. Yusuf Gültekin'imiz onuncu. Allah. Biz ligde flash takımlarından biriyiz. Zaten görüyorsunuz. Porto neyim var? Biz Porto yendik bu sene. Bakalım Vizela maçı var. Bir maç yapmıştık, onu da yapmıştık zaten. Vizela kolay abi. Hadi bakalım.
İbrahimovic. İbrahimovic değil, İbrahimovic attı. Yeniyoruz. kırk dakika. Mkhitaryan'la Mbappe'yi değiştirdim. Yok, Mkhitaryan'la Mertens değiştirdim. Şöyle buraya şey sokalım, nerede? Hermoso güzel olur buraya kanka. Yusuf Sarı Parkı bak Yusuf, orta sahamız yok daha fazla, ne yapalım? Witsel C B'yi sokmak zorundayız. iki sıfır yendik bu arada, size söyleyeyim. Ligde abi Benfica ile Sporting bir puan kaybetsin. Ya da biri berabere kalsın. Bizim maç yensek zaten birinciyiz gibi bir şey. Yusuf F B'yi sokabilir miyiz buraya? Aynen. Şuraya da başka bir F B lazım. Dur. Şöyle yapsak. Bunu buraya açsak. Şunun yerine ilk on bire bunu soksak tamam. Şimdi daha güzel bir kadromuz var. Chavez maçı. Hadi yenelim. Sinan F C. Arkadaşlar Limon F C mi <laughs> yoksa ne diyeyim Fenerbahçe mi? Hadi bakalım. Hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Yazın da sayımızı bilelim. Hı? Değil mi? Mbappe gene penaltı attı. Mbappe zaten gol canavarı ya. Bu sene ligde bizim en çok gol atan futbolcularımızdan. Oo, Vinicius da attı. Vinicius Baba da attı, birkaç tane salladı. Bu arada arkadaşlar Yusuf Gültekin'i satalım mı? Yeni orta saha alalım ya. Yusuflardan alalım. Yusuflar ucuz. Yo. Hadi bakalım, Yusuf Yazıcı'yı alamıyoruz. Yusuf Mart var, bize uyuyor ama onu alamayız. Ya da alak lan, kaç istiyorlar? Aa, ekibimiz dolu. Abi kimi satalım ya? Çok güzel oyuncular var. Lopez, Dante.
Dante bize gerekli değil abi. dört milyonu bırakalım alanındır. Olmuyor mu ya? Abicim yürüdük gitti. Dante bay bay diyoruz. Bu arada ligde artık ikinci Yusuf Özdemir abi. Bu ne alalım Yusuf Mart. Bakalım altmış beşlik. Lan birkaç kişi daha satıp Yusuf şey alsın mı? Yazıcıyı. Yusuf Gültekin'i de satak abi. Dörte bıraksam bizim için iyi. Dörte almıyoruz değil mi? Dört. Abi iki milyonu satıyorum almazsınız. Lan ne vereyim, böyle olunca zaten fiyatı daha az oluyor. iki sıfır sıfır satıyor. Ha, sonunda gidebildi ya. Yusuf kaç lira istiyorsun kanki? Bu oyuncu daha satarsak iyiyiz. Orta saha satmayacağız. Kendi zamanlar. Bir dakika. Suarez oynayamaz gibi geliyor. Satalım, zaten yaşlanmış. on milyona bırakayım abi. Bunlar dokuz milyon. sekiz milyon. yedi milyon. O zaman bu fiyatı alacağız. Antalya'ya sattık yedi milyonu. Lan madem yedi milyon istiyordunuz zaten bir de almadınız. Orta sahaya Yusuf'umuzu çekelim hemen. Yolla abi on dokuz milyonu gelsin adam ya. Uğraşmak istemiyorum. Mkhitaryan'layım. Yusuf sekiz milyon çok sert buraya gel. Tamam daha iyi olduk. Dur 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 dur. Eh. Ha ben bu takımı biliyorum. Bu takım bizi kupa, por, kupada Portekiz'de ne işte. Yenmemiz lazım. Nakamura mı orada?
Nakamura kimden lan bunlar? Ha, kaleciymiş. Ben form ben Nakamura biliyorum ama forvet olan Nakamura'yı biliyorum ben. Ben Nakamura deyince bana tanıdık geldi de ona baktım. Hadi. Arkadaşlar bu arada video on beş dakika olmuş. Bu sezonun sonuna geldiğimde videomuzu kapatacağız. Penaltı oldu Mbappe. Atman lazım Mbappe. Atman lazım. Senin için kolay bunlar. Vurdu. Attı. Mbappe klasiği. Bir de maçta penaltı yakalarsa. Ha, Nakamura ben. Ha, bunu bilmiyorum. Ha, bu zaten rakipte olan Nakamura'ydı değil mi? Acı ben bunu almam. Mbappe ile Vinicius'un aynı gol sayısına ulaşmış. Zlatan üç gol atmış. Olsun Zlatan, Zlatan iyidir abi. Penaltıyı kaleciyi kullandırayım mı beyler? İbrahimovic attı. Tamam, Zlatan attığına göre penaltıyı Zlatan kullanmayacak. Bir dahaki penaltı olduğunda Lopez'e bırakacağız. Leonardo attı. üç bir oldu. Nice abi. Yendik biz bunu, geç. Bu maçı geç yendik say. Ligde kaçıncıyız abi? Güzel, ikinciyiz. Arada yedi puan fark var. Kapanır mı? Kapanır. üç maç üst üste yenmeleri lazım ama. Ya da bir maç beraber yine. Ay, yeniliyorlar. Porto'yu biz yenerek yenerek berabere kalıyor onlar. Mbappe at. Mbappe. Abi o klasik artık ya. Her maç Mbappe demekten yorulmuyoruz. Vinicius kendi kalesine olmaz. Adamlar penaltı kaçırmış bir de be. Frank Boye diye bir tane var. Biraz daha genç olsan sen alabilirdin. Evet arkadaşlar. Euro iki bin yirmi dörde katılamaz. Jeton coins yetmiyor yani. Portekiz Ligi Buffon kaleyiz. Buffon sokmak istiyorum da Lopez daha çok reytingli. Abi Vini attı. Vini. Vini.
Yine bu maçta iki golün sahibi. Benfica'yı yeniyoruz sayın seyirciler. Finish top daha çok kimde bizdeymiş, elli yediye kırk üç. Passarella attı. Bak bunları kaçırmaz. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon sarı kart gördü. Hermos sarı kart gördü. doksan dakikanın sonuna geldik. üç sıfırla Benfica'yı geçtik. Arkadaşlar o sezon bitti. Yeni sezonu geçtik. Neler neyim var? Bu sezon bizim piyasa değeri en yüksek oyuncumuz Mbappe. İkinci Vini, üç Zlatan, dört Daniel Passarella, üç abi bize bayağı piyasa değerli oyuncu var aga. Luis Suarez olsa o da girerdi listeye ama biz onu sattık ya, orta sahada eksiğimiz var acı. Ay gençmiş lan bu. Kabul etmesine bağlı artık. Aldık lan. Piyasa değerinin çok azını verdik. Adam aldık. İki tane Vinicius. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırma kararı aldım. Hepinize bye bye. Kendinize yakın, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Dediğim şeyleri yazın bak.